Senaristlere sesleniyorum. Bu film yapanlar var ya, yönetmenler falan, sesleniyorum. Yap bunun filmini kardeşim. Hollywood'da böyle senaryo yok. altmış tane FETÖ'cüyü paketlemiş böyle kuvvetli devleti nereden bulacaksın ya? Hikaye falan değil bu, gerçek bu. A B D kuvvetleri yüzden fazla Müslüman çocuğu hafızlık töreni esnasında katletti. yüz civarında ölü var, şehit var. Videolarını, resimlerini seyredin. Hocam ben dayanamam. Dayanacaksın. Düşmanını göreceksin. Düşmanının hedefinin ne olduğunu idrak edeceksin. Bunlara bakmak zorundasın. Bu acı Müslüman kardeşinin başına gelmiş, yarın sana da gelebilir. Allah işte orada bir hamle fırsatı vermiş çocuğa. Babasının elini bırakmıyor. O sahneyi izleyen zaten ağlamadan duramaz. Gözleri dökülür. İzle bunu. Kalbine acısı insin, düşmanını tanı. Kinini diri, diri tut. İslam düşmanlarına karşı kinini diri tut. O kinin aşağı inmesin. Doğuda bir Müslümanın ayağına diken batsa, Muhammed Aleyhisselam'ı dinleyin. Batıdaki Müslüman bu acıyı kalbinde hissetmezse imanı kamil değil demektir. İşte iman ölçümüz bu. Bırak ayağına diken batmasını, adamın çocuklarını öldürmüşler, karısına tecavüz etmişler. A B D Afganistan'da hafız çocukları katletti. Bu haberi biliyorsunuz değil mi kardeşler? Geçen hafta dünyanın en İslam düşmanı milleti hangisidir? A B D'dir, Amerika'dır. Sonra İngilizler gelir. Şu anda İslam'ın en büyük düşmanı Amerika. Suudi Arabistan'la anlaşma yaptı ve Habil'i falan kaldıralım artık dedi. Rusya bitti zaten. Ilımlı İslam'a geçelim. Hangi İslam? FETÖ'cülerin İslam'ına geçirelim sizin orayı. Şu anda Suudi Arabistan'da kumarhaneler kuruldu. Poker partileri yapılıyor grup halinde. O resimleri gördüm. Bana videosunu attılar, resimlerini attılar. Poker partisi. İçeride beş bin kişi var. Hepsi sarıklı, sakallı, cübbeli. Hepsi zengin, poker partisi yapıyorlar. Ilımlı Müslümanlar. Allah'ım sen bu insanlara hidayet nasip et ya Rabbi. dört milyon Suriyeli kardeşimize bakıyoruz. Bu Suudilere diyoruz ki kardeşim para ver bize ya. Bu adamlara biz bakıyoruz. Sen ümmet değil misin? Bunlar diyor ki vermeyiz. Niye vermezsin? Çünkü siz Fırat Kalkanı yaptınız, Zeytin Dalı yaptınız, oraya girdiniz. Orayı terk edin, Esed'e verin orayı. Amerika'ya, P Y D'ye verin orayı. Size mali destek veririz Suriyelilere bakmak için. Kimin tarafında bunun kalbi, kimin tarafında? Gavur tarafında. Kalbi gavur tarafında. FETÖ İslam'ı budur. İki hafta önce altmış tane FETÖ'cüyü paketlemişler yurt dışında. altmış FETÖ'cü kardeşler. Yurt dışında MİT operasyon yapıyor. Oradan iki tane, buradan üç tane toparlıyor. Türkiye'ye getiriyorlar. Senaristlere sesleniyorum. Bu film yapanlar var ya, yönetmenler falan, sesleniyorum. Yap bunun filmini kardeşim. Hollywood'da böyle senaryo yok. altmış tane FETÖ'cüyü paketlemiş böyle kuvvetli devleti nereden bulacaksın ya? Hikaye falan değil bu, gerçek bu. Paketlemiş getirmiş. Şimdi ben FETÖ, FETÖ'nün yerinde olsaydım, o Pensilvanya'daki sahte hocanın yerinde olsaydım ne yapardım? Çok daha fazla korkardım. Çok fazla korkardım. Hiç ummadığın anda bir gece ansızın getirebiliriz.
Gelebiliriz değil bak. Bir gece ansızın getirebiliriz. altmış tane kardeşini getirdik buraya. Şimdi hesap veriyorlar. Mahrem imam, mahrem abla, mahrem abi falan filan deşifre oluyor her taraf. Her gün kırk elli tanesini içeri atıyoruz. Amerikancılar, kalbi gavur tarafında olanların tamamını sonuna kadar gideceğiz. Tıpkı P K K'yı, tıpkı DAEŞ'i bitirdiğimiz gibi Allah izin verirse bunları da bitireceğiz. Sonra içimizdeki hainler bitince eski süper gücün kıvılcımları tekrar harekete geçecek. Bizim içimizde bu hainler olmasaydı bizi yıkamazlardı, mümkün değil. Hainler içimizdeki zayıfları satın alıyorlar, kandırıyorlar. Kendi içimizden vuruluyoruz kardeşim. Reisi Cumhur'un arkasındaki adam dört sene. Arkasında adam ya. Reisi Cumhur'un tam arkasında. Dört sene. Yaverliğini yapmış. FETÖ. Tuvalete gidiş adedini bile söylüyor FETÖ'ye. Telefon açıyor. Sevgili Mehdi'm, sevgili İsa'm, bugün Reisi Cumhur'u altı defa tuvalete gitti diyor. Arkandaki adam ya. Sen kime güveneceksin ki? Kime güveneceksin? İçimize kadar girdiler ve İslam'ı kullandılar. Ilımlı İslam'ı sokmak ve kolaylaştırmak istediler. Sen yeter ki askerinin içine gir. İçki içsen de olur. Karının başını da açabilirsin. Arada zina da edebilirsin. Zina ettiğin zaman evine kızları sokarken biraz gösteriş yap. Diğer rütbeliler görsünler. Senin Müslüman olmadığını, bizim cemaatten olmadığını anlasınlar. Yani bizim cemaatimiz kuvvetlensin de dini İslam yıkılsın. Problem yok. Kafa bu. Ama sen Allah'ın diniyle oynarsan, Allah'ın dinini tahrif etmek istersen Allah intikamını daha bu dünyadayken alır. Daha bu dünyada. Helak etti mi Allah Teala? Daha bu dünyadayken helak etti. Yıktı koca imparatorluğu. Yıkılmaz denilen koca imparatorluğu Allah daha bu dünyada yıktı. Bu burada gördükleri rezalet. Burada gördükleri zillet. Bunun bir de ahireti vardır. Allah mahşer günü bunların son halini bize göstersin. Amin. Çok can yaktılar. Çok can yaktılar. Burada verdikleri kırk defa müebbet vermiş, bilmem otuz defa müebbet vermiş. O on sekiz yaşında çocuğu öldüren, sniperla öldüren adama kırk defa müebbet vermiş. Tatmin etti mi kalbinizi? Nasıl tatmin edecek ya? Adamı öldürmüş. Sen orada adamı besliyorsun. Benim paramla, benim verdiğim vergilerle adamı besleyeceksin. Sabah kahvaltı yapacak, öğlen yemek, akşam yemek. Ve yatacak. Nerede adalet? Adalet burada. Adalet burada. Kısas diyor Allah, kısas. Bu adamın hakkıdır. O adamın ailesine diyeceksin ki bu adamı öldüreceğim. Sen de geleceksin, seyredeceksin. Bu senin hakkındır. İşte bu Allah'ın hükmüdür. Bunu yapmak zorundaydın ama yapamadın. İnşallah daha bir kuvvetlenirsiniz. Şu verdiğiniz sözleri tutun. Bu kısası, bu idamı bu millete getirin. Bizim vicdanımızı susturun. Siyasilerimize de bur- buradan bir mesaj vermiş olalım kardeşler. A B D Afganistan'da hafız çocukları katletti. A B D destekli Afgan ordusunun Afganistan'da dün düzenlediği saldırının detayları ortaya çıktı. A B D destekli. Amerika nereye gitse kendi desteklediği bazı grupları, terör örgütlerini oluşturur.
Bizim girdiğimiz Suriye sınırında DAEŞ'i kullandı, iki P Y D'yi kullandı. Bu A B D destekli ordular demektir. Ve bunlar sadece Müslümanları öldürdüler. Saldırıda bir medrese hafız çocukların mezuniyet töreni sırasında hedef alındı. Afgan ordusu değil misin sen? Afganlı değil misin? Sen Müslüman değil misin sözüm ona? Niye hafızların icazet merasiminde, tam da icazet merasimi? yüz tane hafız diploma alacaklar. Vazifeye başlayacaklar. Onlar da hafız yetiştirecek. Camilere dağılacaklar. Katliamda ölen yüzden fazla kişinin tamamı sivillerden oluşuyor. Dün Afganistan'ın Kunduz eyaletinde A B D destekli Afgan ordusu bir katliama imza attı. Afganistan'da terörü bitirmek için varlığını sürdüren A B D kuvvetleri yüzden fazla Müslüman çocuğu hafızlık töreni esnasında katletti. yüz civarında ölü var, şehit var. Taliban bahanesiyle siviller vuruldu. Biliyorsunuz DAEŞ bahanesiyle Suriye'de Müslümanları katlettiler. Yine kimyasal silah bahanesiyle Irak'ta bir milyon Müslüman kardeşimizi katlettiler. üç yüz bin kadının ırzına geçtiler. Kadınlar siyahi çocuklar doğuruyor. Kimyasal silah bulundu mu? Yok. Altınlar bulundu. Altınlara da el koydular. O Saddam'ın heykelini indiren adam, ya heykel İslamiyet'te caiz değildir, haramdır. Ama heykeli indiren adam her gün kendisine beddua ediyor. Bir milyon kardeşimi öldürdüler benim diyor. Özgürlük getireceğiz diye geldiler. Bir milyon kardeşimi öldürdüler, namusumuzu da kirlettiler. Al sana Amerika'nın özgürlüğü. Korkunç saldırı üst düzey Taliban yöneticilerine vurma bahanesiyle gerçekleştirildi. Yapılan açıklamaya göre saldırıda ölenlerin tamamı sivillerden oluşuyor. Müslüman dünyasından tepki, Afganistan'da defalarca sivilleri hedef alan A B D'nin dün gerçekleştirdiği katliam Müslüman dünyasının büyük tepkisini çekti. Saldırı sonrası ölenlerin yayınlanan fotoğraflarında çocukların olması dikkat çekti. Allah aşkına o çocukların videolarını, resimlerini seyredin. Hocam ben dayanamam. Dayanacaksın. Düşmanını göreceksin. Düşmanının hedefinin ne olduğunu idrak edeceksin. Bunlara bakmak zorundasın. Bu acı Müslüman kardeşinin başına gelmiş, yarın sana da gelebilir. on beş Temmuz olsaydı aynı şey bizim başımıza gelecek miydi, gelmeyecek miydi? Adam ülkeyi işgale geliyor. Güneyde P Y D bekliyor yirmi bir asker. Amerika'nın silahlarla donattığı. Biraz batısında DAEŞ bekliyor beş bin asker. Doğuda Şia bekliyor. on bin tane milis girecek içeriye. Batıdan da Yunanistan girecek. Romanya'dan da Amerikan orduları girecek. Ülkeyi işgal edecekler. Sonra namusunu koruyacaksın da, malını mülkünü koruyacaksın da, camilerini koruyacaksın da. Hikaye. Hikaye. Aynı şey senin de başına gelecekti. Gelmesin diye uyanık olman için bu acıyı sen de kalbinde yaşayacaksın. Doğuda bir Müslümanın ayağına diken batsa, Muhammed Aleyhisselam'ı dinleyin. Efendimin üstüne övgü ve selam olsun. Doğuda Müslüman kardeşinin ayağına diken batsa, batıdaki Müslüman bu acıyı kalbinde hissetmezse imanı kamil değil demektir. İşte iman ölçümüz bu. Bırak ayağına diken batmasını, adamın çocuklarını öldürmüşler, karısına tecavüz etmişler. Hafızlık icazeti alacak, çocuğuyla gururlanacak, çocuğu hoca yetiştirecek ama çocuğunun cenazesini alıyor. Çocuğu babasının elini tutmuş, sıkmış, ölmüş çocuk. Babasının elini tutmuş, elini bırakmıyor çocuğun. Ölmüş çocuk ya.
Allah işte orada bir hamle fırsatı vermiş çocuğa. Babasının elini bırakmıyor. O sahneyi izleyen zaten ağlamadan duramaz. Gözleri dökülür. İzle bunu. Kalbine acısı insin, düşmanını tanı. Kinini diri, diri tut. İslam düşmanlarına karşı kinini diri tut. O kinin aşağı inmesin. Hak Azze ve Celle. Ortalık kan gölüne döndü. beş yüzden fazla kişinin katıldığı mezuniyet töreninde yüzden fazla hafız çocuk ve hafız yakını şehit oldu. Müslüman dünyasında büyük tepkiyle karşılanan olay Afganistan'da yaşanan en büyük sivil katliamdan biri olarak kayıtlara geçti. Bunun gibi yüzlerce katliam yaptılar ama bu en büyüğü. yüz tane ve çocuk ve hafızlar. Müslümanlara bundan büyük darbe olmaz. A B D destekli Afgan güçlerinin bu olayı aslında bilerek gerçekleştirdikleri bu tür sivil yapıları ortadan kaldırarak Afgan toplumunda marjinalliği yayarak işgale zemin hazırlamak istedikleri herkesçe biliniyor. Allah Teala planlarını başlarına geçirsin. Amin. Dünyada ne kadar zulmettikleri Müslüman kardeşimiz varsa haklarını ya bu